Onları soğuk havada yıldırmadı. Erzurum'daki sağlık çalışanları zalim İsrail'e tepki göstermeye devam ediyor. Bir yılı aşkın süredir her cumartesi sessiz yürüyüş için meydandalar. 55. haftada da yine onlar sustu, ellerindeki pankartlar konuştu. Katil İsrail bir yılı aşkın süredir Gazze'de soykırım yapıyor. Gazze'de hayatını kaybeden masum sivil sayısı 44 bini aştı. Bu zulme sağlık çalışanları ise sesi en yüksek çıkan kesim oldu.
Biz duyduğumuz zulme sessiz kalmadık. Eğer kalsaydık kanıksayacaktık ve diri olan yüreğimizi ölüme terk edecektik. Kalplerimizi korumanın yolu ayakta olmaktan, sessiz kalmamaktan geçiyor dostlarım.
Sanmayın mahşer günü sizler güleceksiniz.
Lalapaşa Camisi önünde bir araya gelen doktorlar, tıp fakültesi öğrencileriyle sağlık çalışanları Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdü. Yürüyüş esnasında bir an olsun ellerinden Türk, Filistin ve Doğu Türkistan bayrakları inmedi. Grup edilen duaların ardından sessizce dağıldı.
Günahkarlığımızı bağışla. Ey kitabı indiren, ey bulutları